Товарищи мои дорогие, здравствуйте всем. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir kere öncelikle her şeyden önce çok teşekkür ederim tabloları aldığınız için. Ben çünkü görüyorum alınıyor, inşallah faydalı oluyordur sizin için. Ben ne zamandan beri yenileyecektim. Sözümü hatırlıyorum. Bir türlü yenileyemediğim için de sizinle bu tabloyu paylaşıyorum şu anda. Tek tek bütün karelerine beraber bakalım. Değişecek inşallah, en geç 2 hafta içerisinde değiştirmeye çalışacağım ben. Aslında çok fazla değişiklikler olmayacak. Ne eklenecek? Fiil çekimleri ne ekleyeceğim. O da hepsini ekleyemem çünkü birçok istisna var. Ama genel olarak kurallara uyan fiillerle ilgili tabloları ekleyeceğim ben. Bir de en önemlisi, yani fiil çekimlerinden daha önemli olan bu tablo. Çünkü sizdeki olan örnek en güzel bir örnek değil. Ama o sırada bana en güzel örnek gibi gelmişti. İşte şimdi daha iyi bir, daha güzel bir örnek bulduğum için bunu paylaşıyorum sizinle. Bakalım. Bir de şöyle bir durum var. Ben paylaştığımda orada sizdeki fiilin 34 hali var. Daha doğrusu 34 çekimi demeyelim de bunu. Fiilimsi diyelim biz buna, değil mi? 34 türüme diyebiliriz biz. Ama aslında 36, o da geçen 2 hafta önce aklıma gelmişti. Ben oradaki sizin tablodaki zarf fiillerin dönüşlü hallerini yapmadım. Hiç aklıma gelmemişti. Benim şimdi bakalım tek tek bütün karelere hep beraber bakalım. Öncelikle fiile bakalım. Создавать, создать fiili örneğinde biliyoruz hepimiz, bizim bir tane tamamlanmamış fiil varsa illaki iki istisna haricinde illaki tamamlanmış hali de olacak. O yüzden создавать, создать çiftimiz var. Şuradan şöyle bir kopyalayayım. Hatta kırmızı da yapabiliriz. Ve fiillerin neredeyse çoğu Rusçadaki bir de dönüşlü halleri var. Bundan dolayı da создаваться, создаться aşağıdaki görüyoruz. İkisinin de dönüşlü hali var, değil mi? Bu da ne demek? Oluşturmak, oluşturulmak, hatta oluşmak dememiz gerekiyor burada. Oluşturulmak veya oluşmak. Oluşturmak, evet, oluşmak, şu şekilde. Oluşmak dedik biz. Ve Yine benim derslerime katılan herkes bilir, kesin bilir de inşallah siz de biliyorsunuz, illaki biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü Rusçanın en temeli, hatta bütün dillerin en temeli cümle ögeleridir, değil mi? Sözcükler, bizim öznemiz var işte, nesnemiz var vesaire vesaire. Etken cümle çatıları var, edilgen cümle çatıları var ve bizim buradaki sol sütunumuzda öznesi subje olan cümle veya ifade başlığı altında etken çatıları var. Yani cümlenin içindeki kullanılan fiil geçişli fiil. Bir de yandaki sağdaki sütunumuzda şurada öznesi obje olan cümle veya ifade vardır. Bu da edilgen çatıları, cümle çatısı. İfademize bakalım. Специалисты, uzmanlar artı fiil, herhangi bir fiil, buradaki dört tane fiilimiz var, değil mi? Artı nesnemiz коммуникационная сеть. Tekrar söylüyorum, bizim eğer etken çatılarımız ise, yani cümlemiz etken ise subjelerimiz özne oluyor ve burada специалисты subje, değil mi? Öznedir. Специалисты создавали, несовершенный вид burada, коммуникационную сеть, uzmanlar komünikasyon ağını oluşturuyorlardı. Bunun yandakine bakıyoruz. Aynı şekilde aynı cümlenin edilgen hali создавалась, специалисты parantez içinde, создавалась коммуникационная сеть. Komünikasyon ağı uzmanlar tarafından, bunu benim de parantez içine almam gerekiyor. Bir dakika. Çok önemli değil ama yine de parantez içine almam gerekiyor benim bunu. Uzmanlar tarafından oluşturuluyordu veya oluşuyordu. Oluşuyordu. Bu şekilde olacaktı o. Bakıyoruz, baktık. Değil mi? Bu fiilin несовершенный, tamamlanmamış halini kullandık biz. Создавать fiilini kullandık. Aşağı iniyoruz. Şimdi aynı cümleyi tamamlanmış fiili kullanmamız gerekiyor. Создать fiili. Bakıyoruz. Специалисты создали коммуникационную сеть. Şurada создавали, şurada создали. Коммуникационная сеть, uzmanlar komünikasyon ağını oluşturdular. Ve onun yandaki aynı şekilde yapıyoruz edilgen çatısını. Коммуникационная сеть была создана, создана.
Простите, была создана специалистами. Komünikasyon ağı uzmanlar tarafından oluşturulmuştur. Değil mi? Devam edelim. Несовершенный вид'e geçtik. Şimdiki zaman ve hatırlıyoruz her zaman bizim şimdiki zaman da asla tamamlanmış fiil kullanılamaz. Onu her zaman hatırlamamız gerekiyor ve bakıyoruz. Специалист bundan dolayı eğer fark ettiyseniz geçmiş zamandaki bizim iki tane var. İki tane fiil olabilir. Şurada sadece bir tane fiil olabilir. Ama tabii ki cümlenin hem etken yapısı hem edilgen yapısını yapabiliyoruz, yapmalıyız da. Специалисты создают коммуникационную сеть. Uzmanlar komünikasyon ağını oluşturuyorlar. Ve edilgen çatısı коммуникационная сеть создается специалистами. Komünikasyon ağı uzmanlar tarafından oluşturuluyor. Devam ediyoruz. Gelecek zamana geldik ve yine gelecek zamanda bizim hem несовершенный вид fiilini biz hem несовершенный вид fiilini kullanabiliyoruz hem de совершенный вид fiilini kullanabiliyoruz duruma göre. Ve bakalım, специалисты будут создавать коммуникационную сеть. Uzmanlar komünikasyon ağını oluşturacaklar veya коммуникационная сеть будет создаваться специалистами. Komünikasyon ağı uzmanlar tarafından oluşturulacak. Devam edelim. Совершенный вид tamamlanmış. Fiilin tamamlanmış hali. Специалисты создадут коммуникационную сеть. Uzmanlar komünikasyon ağını oluşturacaklar ve коммуникационная сеть будет создана специалистами. Komünikasyon ağı uzmanlar tarafından oluşturulacak. Ve arkadaşlar, evet, Türkçe'de çeviride bir değişiklik yok. Ancak Rusça'da çok ciddi bir değişiklik var. Несовершенный вид her zaman sürece yönelik, совершенный вид her zaman sonuca yönelik bir anlam içeriyor. Devam ediyoruz. Devam ettiğimizde bizim şahıssız cümle türümüz var ve bunda fazla durmayacağım. Şahıssız cümle nedir? Subjesi belli olmayan ve yansıtılmayan bir cümle. Bunların az önce baktığımız 1, 2, 4, 6, 10 tane cümlenin aynısı var. Ancak burada hiçbir yerde специалисты kelimesini göremezsiniz. Ve hatırlamamız gereken şey, eğer etken cümlede bir cümlede özne yok ise her zaman fiilin çoğul hali kullanılmalı. Ve burada создавали коммуникационную сеть görüyoruz. Создавали çoğul hali, создали çoğul hali, создают çoğul hali, değil mi? Hiçbir farkı yok yukarıdaki baktığımız cümlelerden. Neyse, tek tek bakalım. Создавали коммуникационную сеть, komünikasyon ağı oluşturuluyordu. Tabii ki biz oluşturuyorlardı diyebiliriz ama Türkçe'de pek çok fazla kullanılmıyor etken Cümleler bu şekilde. O yüzden aslında çeviri edilgen çatısıyla aynı oluyor. Создавалась коммуникационная сеть. Devam ediyoruz совершенный вид. Создали коммуникационную сеть. Создана коммуникационная сеть. Ve ikisinde komünikasyon создали komünikasyon ağını oluşturdular veya dediğim gibi edilgen çatısı olarak çevirebiliriz bunu. Komünikasyon ağı oluşturulmuştur. Ve buradaki komünikasyon ağı oluşturulmuştur. Devam ediyoruz. Несовершенный вид her zaman hatırlıyoruz, sadece tamamlanmamış fiilini kullanabiliriz. Создает коммуникационную сеть. Создается коммуникационная сеть. Devam edelim. Несовершенный вид. Будут создавать коммуникационную сеть. Будет создаваться коммуникационная сеть. Ve şurada tekrar dikkatinizi çekmek istiyorum. Будут создавать коммуникационную сеть. Şuradaki fiilin çoğul çekimi kullanıldı. Çünkü öznesi belli değil. Ancak edilgen çatısındaki özne, yani özne bir sözcük türü olarak, değil mi? Nesnemiz özneye dönüşüyor. Ve bundan dolayı будет создаваться коммуникационная сеть cümledeki fiilin çekimi коммуникационная сеть ismine göre yapıldı, çekimlendi. Devam ediyoruz. Совершенный вид. Создадут коммуникационную сеть, будет создана коммуникационная сеть. Bu baktık şahıssız cümleler, değil mi? Şahıssız cümle kalıbı. Devam ettiğimizde sıfat fiilli ifadelere geliyoruz ve ben devamını getirmedim çok, çünkü devam çok önemli değil. Bizim için önemli olan bu ifadenin sıfat fiilli hali nasıl olmalı, değil mi? Eksik nedir arkadaşlar? Bir cümlede mutlaka ve mutlaka yüklem olmalı. Biz buradaki yüklemi sıfat fiile dönüştüğümüz için artık cümle yapısı eksik. Ama zaten amacımız fiil sıfata, sıfat fiillere bakmak. Специалисты, создававшие коммуникационную сеть, коммуникационная сеть, создававшиеся специалистами. Arkadaşlar, sizin aldığınız gramer tablolarında bu fiillerin hepsi mevcuttur. Ayrıca test kitabında da bütün fiillerin, yani 15 tane fiil örneği var. Bütün çekimleri de mevcuttur. Ayrıca da pratik yapabilirsiniz. Bütün tablolar tek tek var. Bu birleşik tablosu oldu şu an baktığımız. Yoksa bu tablodan önce tek tek bütün çekimleri verilmiştir. Devam edelim. Şuradaki farkı nedir? Onu da söyleyeceğim. Muhtemelen çoğu biliyordur. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bizim eğer sıfat fiilimiz nitelenen Evet, nitelenen isimden sonra geliyorsa virgül mutlaka koymalıyız, değil mi? Ama gelmiyorsa eğer создающие коммуникационную сеть специалисты, buradaki bizim nitelememiz gereken isim sonra geliyorsa herhangi bir virgül koymuyoruz. Bir tek fark budur. Anlam olarak hiçbir fark yoktur. Komünikasyon ağını oluşturan uzmanlar ve bu geçmiş zaman. Yine aynı şekilde ne demem gerekiyor? Oluşturan burada. Şuradaki de oluşturan olacak. Yine Türkçe çevirdiğimizde oluşturan oluşturan aynı çeviri olsa bile Rusça'da anlam çok fark eder. İşte geçmiş zaman ve şimdiki zaman Türkçe'de fark etmiyor. Onda yani bu konuyu pekiştirmek için çok fazla pratik yapmak gerekiyor. O bir gerçek. Şimdi onun edilgen çatısına bakalım. Коммуникационная сеть, создававшаяся специалистами ve создававшаяся специалистами коммуникационная сеть. Yine aynı şekilde eğer nitelememiz gereken isim fiil, sıfat fiilden önce geliyorsa virgül koyuyoruz, değil mi? Getiriyoruz. Değilse virgül getirmemize gerek yok. Devam ediyoruz. Совершенный вид специалисты, создавшие коммуникационную сеть ve bakıyoruz. Şuradaki специалисты создававшие, создавать fiilinden türetilmiş. Buradaki создавшие, создать fiilinden türetilmiş. Değil mi? Специалисты, создавшие коммуникационную сеть, komünikasyon ağını oluşturmuş uzmanlar ve коммуникационная сеть, создавшаяся ve o kadar. Специалистами artık koymuyoruz çünkü anlamsız oluyor. Bunun ayrıntılı bilgiler için siyahlı yani dönüşlü fiillerin kullanımına bakmanız gerekiyor. Şu cümlede ben parantez içine aldım. Çünkü специалистами kelimesini kullanılamaz bu tarz cümlelerde. Devam ediyoruz. Şurada коммуникационная сеть, созданная специалистами, değil mi? İkisi de совершенный вид ama burada специалистами kullanmak zorundayım. Çünkü bu pasif sıfat fiil geçmiş zaman kullanmak zorundayız. Uzmanlar tarafından oluşturulmuş komünikasyon ağı. İlkinde siyahlı yani dönüşlü fiil kullanıldığında bu çünkü dönüşlü aktif grubuna giriyor. Bu pasif grubuna giriyor alttaki созданная pasif grubuna girdiği için bu çekim специалистами kullanmak zorundayım. Üstteki aktif grubuna girdiği için специалистами kullanmamalıyım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Несовершенный вид. Yine şurada fark ettiğiniz gibi совершенный вид 3 tane var. Bir tane aktif, iki tane pasif.
Ve yine aynı şekilde несовершенный вид var. Yine bir tane aktif, iki tane pasif. Bu tam olarak pasif değil. Bir dönüşlü aktif, diğeri pasif. Burada da aynı şekilde bir dönüşlü aktif, diğeri pasif. Ve örneklerimize bakalım. Специалисты, создающие коммуникационную сеть, komünikasyon ağını oluşturan uzmanlar. Yandakine bakıyoruz. Создающиеся коммуникационная сеть. Yine специалистами kelimesini kullanmıyoruz. Yok, anlamsız olacak. Kullanırsak eğer oluşturulan, oluşan burada hatta bir dakika oluşan daha doğru olacak çeviri. Oluşan komünikasyon ağı ve burada создаваемая специалистами коммуникационная сеть uzmanlar tarafından oluşturulan komünikasyon ağı. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Eğer dönüşlü aktif fiilini kullanıyorsak oluşan fiilimiz olacak. Hatta böyle yapayım. Eğer ki biz aşağıdakini kullanıyorsak o yüzden oluşturulan olarak çevirmemiz gerekiyor. Evet, bu önemli. Devam ediyoruz. Şimdiki zaman yaptık. Gelecek zamana geldik. Yine gelecek zamanın hem несовершенный türünden oluşan sıfat fiillerimiz olacak hem de совершенный вид'den oluşan sıfat fiillerimiz olacak. Несовершенный tamamlanmamış. Специалисты, которые будут создавать коммуникационную сеть. Sıfat fiillerin gelecek zamanı olamaz. O yüzden который bağlacı yardımıyla oluşturuyoruz cümleleri. Коммуникационная сеть, которая будет создаваться специалистами, değil mi? Uzmanlar tarafından oluşturulacak olan komünikasyon ağı. Ve son olanını geldik. Специалисты, которые создадут коммуникационную сеть, komünikasyon ağını oluşturacak olan uzmanlar. Yine gördüğünüz gibi Türkçe çevirisi aynı, Rusça farklı. Несовершенный her zaman sürece yönelik ve eyleme vurgu yapar. Совершенный вид her zaman sonuca vurgu yapar. Ve yandakine bakıyoruz. Коммуникационная сеть, которая будет создана специалистами, uzmanlar tarafından oluşturulacak olan komünikasyon ağı. Bu arkadaşlar tam 30 haline bakmış olduk biz ve 4 tane 32 haline galiba bakmış olduk biz. Neyse ben saydım, tekrar saymam gerekiyor ama tamamen 36 hali. Ve şimdi zarf fiillerine bakalım. 4 tane zarf fiil demektir ki orada 32. Evet doğru, orada 32 tane şekle baktık ve 4 tane daha oldu. Bunlar da zarf fiillerimiz. Geçmiş zaman, несовершенный, совершенный, değil mi? Tamamlanmamış, tamamlanmış ve Evet, geçişli, pardon, geçmiş zaman değil ki ben de bakıyorum ne var burada. Geçişli, evet doğru, geçişli ve dönüşlü. Geçişli yanında nesnesi, nesne isteyen fiiller, dönüşlü nesne istemeyen fiiller, değil mi? Ve ikisinin de hem совершенный hem несовершенный türleri var. Ve tek tek cümlelerimize bakalım. Создавая коммуникационную сеть, специалисты учитывали изменяющиеся условия. İletişim ağını kurarken uzmanlar değişen koşulları göz önünde bulunduruyorlardı. Devam ediyoruz. Совершенный вид. Создав коммуникационную сеть, специалисты решили множество организационных проблем. Uzmanlar iletişim ağını kurarak organizasyon problemlerin çoğunu çözdüler. Ri, nin, ri, nin. Kaçırdım değil mi ben? Doğru, kaçırmış olmalıyım. Bir tane nin daha olacak. Bir dakika. Problemleri, nin. Öyle olmayacak mıydı? Bir kaydedelim. Несовершенный вид. Создаваясь в условиях кризиса, коммуникационная сеть менялась в соответствии с возникающими требованиями. Kriz anlarında oluşan, şuradaki pardon, bunu da değiştirelim. Oluşan, oldu oluşturulan olmaz bu. Oluşan iletişim veya komünikasyon ağı, evet, parantez içindeki komünikasyon da diyebiliriz. Komünikasyon ağı ortaya çıkan şartlara göre değişti veya hatta şeklinde dersek belki daha mantıklı olur. Fark etmez, aynı anlama geliyor. Ve son olan, создавшись в условиях кризиса, коммуникационная сеть представляла собой, на первый взгляд, набор противоречивых элементов. Kriz anlarında oluşan, yine burada oluşturulan baktım ben dedim. Oluşan, tabii ki oluşan olacak. Yine oluşmuş, oluşmuş iletişim ağı ilk bakışta çelişkili unsurları içermekteydi. Bu kadar. Ne söylemem gerekiyor benim burada? Aslında siz bunu eğer çözerseniz yapı olarak Rusça'da hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Başka hiçbir şey yok. Yapmanız, bilmeniz gereken edilgen cümle çatısı nasıl oluşur diye. Tamam mı? Edilgen çatısı konusunda benim zaten sayfamda formüller var. Bir sürü alıştırma var bununla ilgili zaten çeşitli alıştırma kitaplarında.
Eğer böyle bir şey yaparsınız ki ben derslerimde her zaman öğrencilerime bir cümle veririm ve bu tabloya göre çeşitli çeşitli çekimlerini isterim birkaç cümle oturana kadar. Bu şekilde yani 10 cümle yaparsanız olacaktır arkadaşlar. İnşallah bu ders sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Verimli dersler dilerim.